Diyagonal Paslar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Ayberk abiyle birlikte Galatasaray Fatih Karagümrük maçını konuşacağız. Hoş geldin Ayberk abi.
Hoş bulduk.
Bildiğiniz gibi Galatasaray Cuma günü Fatih Karagümrük'ü 3-0'la geçerek lige 2'de 2 ile güzel bir başlangıç yaptı. Bu maçla alakalı biz de bugün yorumlarımızı yapacağız Ayberk abiyle. Evet abi, ilk olarak senden maç önünde yaptığın yorumlarla kıyaslayarak maç sonunda bir yorumlar alalım senden.
Ya maç öncesinde yaptığımız yorumları aslında izlemiş olduk o gün. İnanılmaz taraftar desteği, Galatasaray'ın baskılı oyunu. Karagümrük'ün eksik kalmasa farklı bir senaryoya döner miydi bir düşüncem var ama çok da direnebileceğini düşünmedim açıkçası. Etkili oyunla, hatta gövde gösterisi diye bir cümle kullanmıştım. Icardi'nin oyuna girmesi, Osimhen'in oyuna girmesi, Icardi'nin gol atıp o taraftarı alevlendirmesi Galatasaray için efsane bir başlangıç oldu diyebiliriz ev anlamında. Yani beklediğimiz bir sonuç oldu. Bu maçla alakalı farklı bir ön izlenim atmıştım ilk bölümde. Ne demiştim orada? Karagümrük'ten bir oyuncunun ön plana çıkacağını söylemiştim.
Evet.
Hangi oyuncuydu?
Doh. Doh ve kaleciyi söylemiştin.
Doh dedik ve <laughs> bu maça <clears throat> mutlaka etkisi olacaktır dedik. Tersi çıktı, kırmızı kart gördü.
Gol de yedirdi.
Daha fazla etkisi oldu diyebiliriz. Aynen öyle. Garip bir şekilde çok farklı bir doğru bir tahminde bulunmuş olduk.
Ben aslında bu arada Karagümrük'ü ilk kırmızı kartlık bölüme kadar beğendim. Yani önde presle cesur bir oyun oynadılar. Yani kapanmadılar.
Evet.
Ya yabancı hocalarda bu var. Ben bundan dolayı aslında Türkiye'de yabancı hocaları daha çok seviyorum. Çünkü cesur oynatıyorlar. Bizim mevcut yerli hocalarımıza göre. Yani çünkü yerli hocalarımızın taktiği belli. Otobüs çekmek bu tarz takımlara karşı. Tamam, puan almak konusunda daha kolay bir yöntem ama genel olarak ligin seyir zevki ve kalitesi açısından bu tarz oynayan hocalar benim daha çok hoşuma gidiyor. Skor odaklı değil de. Ligimizin seyir zevkini ve kalitesini arttırıyorlar.
Doğru.
Bugün de yine yabancı hoca Marcel Lika. Ben iyi işlere imza atabileceğini düşünüyorum. Çünkü Karagümrük'ün bir de Karagümrük'te şöyle bir şey de var. Yani orta sahasını ben bu maç hiç beğenmedim Karagümrük'ün. Onun haricinde yani hocanın kurmak istediği sistemi bence iyi yapamadılar. Özellikle Doh zaten kötü bir oyun sergiledi. Johnson'a diyecek söz bulamıyorum yani. Kendi kalesine 90'a gol atıyordu adam.
Ya, ilginç bir şanssızlık oldu. Ama ben Karagümrük'ün oyun planını beğendim. Yani önde baskı yapması, tabii ki kalite farkından dolayı orta sahası düştü, çok düştü.
Evet, ben de. Bir de 10 kişi kaldı yani. Çok da normal.
Ama kendi planını sergilemeye çalışması dediğin gibi ligin kalitesi anlamında bence çok önemli bir olay. Bundan dolayı da tebrik ediyorum. Hani Karagümrük oraya geldi ve ezile ezile yenilmedi. İstediği bir oyun denedi. Zaten kırmızı kart da gördü. Bence yani iyi bir sonuçta çıktı diyebiliriz ya. Karagümrük hiç yoktan geleceğe bir yatırım yaptığını gösterdi.
Ki bir de daha henüz ligin ilk maçı Karagümrük adına. Henüz daha yapabileceklerinin en azını bile göstermediler. Kırmızı karta kadar dediğim gibi dengeli bir oyun vardı ama Barış çok olağanüstü bir gol attı defansında hatasıyla yani. Aldı, gitti, bitirdi. Gerçekten burada da Barış kalitesini gösterdi yine. İlk 45 dakikada dediğim gibi kırmızıdan sonra Galatasaray biraz daha oyunu eline aldı ama Karagümrük 10 kişi kaldıktan sonra bile yine ön alanda pres yapma şeyini, o cesurluğunu kaybetmedi. Yine ön alanda baskısına devam etti.
Evet, evet.
Cesur bir oyun oynadı dediğim gibi ama ya bu tarz cesur oyunlarda böyle erken de bir gol yerseniz ucuz bile yırttılar yani, çok daha fazla gol Bilirlerdi.
Ama bu taktik Galatasaray'a karşı bence bazı maçlarda tutacaktır. Geçen seneki gibi bir senaryo beklemiyorum. Galatasaray'ın her maçı kazanacağını çok düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray transferde ön tarafa çok fazla yatırım yaptı. Ama arka tarafta eksikleri hala var. Kapatamadılar o eksiklikleri. Karagümrük mesela kırmızı kart yemeyip hatalı gol yemese birebir de daha mücadele gösterebilecek ve Galatasaray'ın açık verdiği yerlerden sonuç bulabilirdi. Yenebilirdi demiyorum. Ama sonuç anlamında güzel işlere imza atabilirlerdi. Böyle bir planları vardı. Ama kırmızı karttan sonra zaten düştü. Yani Galatasaray'a karşı erken dakikalarda bu şekilde geriye düşmek, erken gol yemek ki hatanın üstüne gol yemek inanılmaz bir demoralizeye sebep oluyor. Çünkü taraftarın önündesin. Kötü bir hata yapmışsın. Yani zaten moral düşüyor. Oradan toparlayabilmek bu tarz takımlar için çok zor. Ama oynadıkları, denedikleri oyun bence okey.
Ki Thiago Çukur'un da yakaladığı bir şans vardı maçta. O onu atsa 1-1 olacaktı maç. Çok net bir pozisyon vardı.
Evet, aynen öyle.
Bak Thiago Çukur'la alakalı da bir parantez açmak istiyorum. Ben menajeri bu kadar iyi bir oyuncu görmedim. Herhangi bir artısını ben bu zamana kadar görmedim. Adam milli takım yaptı. Fenerbahçe transferi yaptı. Gitti Hollanda alt liglerinde 6 gol attı. Hollanda amatör liginde, neredeyse ikinci liginde. Geldi şimdi yine Türkiye'de Süper Lig'de forma şansı buluyor. Alt ligde oynadı. Ya ben anlayamıyorum yani. Hiçbir artısını ben bu zamana kadar görmedim. Yani milli takımda oynadığı maçta da. Fenerbahçe'de zaten maça çıkamadan ayrıldı. İlginç yani.
CV'sinde Fenerbahçe var. O yüzden yapar. O piyasayı yapar.
Ya CV'sinde Fenerbahçe'nin olmasının sebebi de aslında milli takıma çağrılması genç yaşında ama yani neden çağrıldı, ne amaçla çağrıldı hiç bilmiyorum. Kuntz çağırmıştı sanırım ilk. Yani.
Ya çok da fazla izlemeye fırsatımız da olmadı bu zamana kadar. Belki açılır, bilemem. Genç bir oyuncu. Bir şey de diyemiyorum ya, demeyeyim.
Evet. Evet abi şunu sorayım sana. Bildiğin gibi Osimhen ve Icardi de oyuna girdi. Icardi de golle başladı. Ne kadar golün %90'ı Torreira'nın da olsa yine golle başlamak Icardi'yi etkileyecekti. Zaten bunu maç önünde söylemiştik. Icardi sahada olmasa bile bir şekilde top geldiği zaman gol atan bir isim. Nerede duracağını, ne yapacağını çok iyi bilen bir isim. Ki girdiği gibi de 6 dakika sonra direkt golü buldu. Bu da Icardi adına çok büyük bir moral olacaktır ki zaten taraftarın da çok büyük bir sevgi gösterisi oldu.
Yani
Hem oyuna girerken hem golden sonra. Icardi'den çok taraftar sevindi diyebiliriz bence.
ya taraftarın ve Icardi açısından olabilecek en güzel senaryo oldu. Oyuna girebilmesi de önemliydi. Hiç yoktan skor alınmış, oyun alınmış. Icardi'yi riske atabiliyorsun, deneyebiliyorsun. Zaten bir oyuna girişi var. Hani Messi'nin bir oyuna girmesi, taraftarın tepkisi bir video var. Ona çok benziyordu. Birebirdi. Girip de golünü de atması inanılmaz bir moral. Hani sakatlığı belki 3 hafta daha devam edecekken şu an bir haftaya belki çekebilir yani bu gol.
Peki abi Osimhen'i sorayım sana. Bildiğin gibi Fatih kendi kalesine gol attıktan sonra Fatih'e kızdı Osimhen yani bildiğin. Ama eğer pozisyon Osimhen'e gelseydi sanırım offside'daydı benim gördüğüm kadarıyla. Ama yine de orada Fatih'e bir sistemi oldu Osimhen'in golden sonra.
O oyun içinde olabilecek bir şey ya. Osimhen çok istekli. Yani bu tepkisi bile Osimhen'in nasıl istekli olduğunu gösteriyor.
Evet.
Güzel bir şey yani.
Peki abi şimdi iki maçta Galatasaray'ı izledik. Sence nereye takviye lazım bu mevcut kadroda Galatasaray ilk 11 ve yedek anlamında?
Ya kesinlikle sol bek ve sağ bek tarafına ve stoper tarafına hiç yoktan yedekleme olmalı. Kaleci anlamında Günay'a çok güveniyorlar. Ama değişmeli. O da daha kaliteli bir ibre gelmeli. Zaten görüşmelerde yapılıyor. Orta sahada şu an tandem çok güzel tuttu ama bunların da yedeği yok. Dediğimiz gibi her zaman diyoruz. Olası bir rotasyon zamanlarında bu oyuncuların yani inanılmaz formu düşecek ve rotasyona girmesi gerekecek. Galatasaray'da şu an bir derinlik yok. Bunun haricinde Sane hani sağ açık tarafında sürekli bir denemeler var. Sane şu an istenileni veremiyor. Tabii ki alışma süreci. Sané'nin verebilecekleri de çok önemli. Hani Sane çok iyi oyuncu. Evet. Kötülemek için söylemiyorum ama 29 yaşında Süper Lig'e gelmesi zaten bir negatif bir olaydı. Bunun haricinde Bayern Münih gibi bir takımdan buraya gelmesi ki futbolculuk kariyerinde de mental anlamda çok fazla düşüşler yaşayan bir oyuncu. Umarım Galatasaray'da bunu tam tersine çevirir ve çok fazla katkı alır Galatasaray diyeyim. Ama şu ana kadar 2-3 maç gördük ve o Sane Bayern Münih'te izlediğimiz Sane değil. Çok fazla çekingen, çok toplara girmiyor, mücadelelere girmiyor. Şut dene yani çok kötü bir Sane izliyoruz şu an. O yüzden hani Sané'yi de baz aldığımda sağ açık, sağ bek, sol bek, sol stoper özellikle ki Davinson'u da ben yedeklemeye çalışırım. Orta sahada da eksikler var. Şu an Galatasaray'ın kemik kadrosu okey. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama olası bir B planda Galatasaray'da kırmızı alarmlar gelmeye başlayacak ki Şampiyonlar Ligi serüveni var.
Ya bence de lig için yeterli bir kadro sayılabilir ama Şampiyonlar Ligi için hiç yeterli bir kadro değil. Kesinlikle yani.
Bence ligde de problemler yaşayacak. Geçen seneki o rahatlık olmayacak çünkü Anadolu kulüplerimiz de olsun, büyük kulüplerimiz de olsun.
İlla problem yaşar.
Bence hem hoca anlamında iyi transferler var, hem oyuncu anlamında da iyi transferler var. Hani diş geçirmeye çalışacak takımlarımız var.
Haftaya Kayseri'ye gidecek. Kayseri'de de Gisdol var hoca olarak. Kayseri'de sıkıntı yaratabilecek takımlardan biri bu sene bence.
Tabii ki. Yani Kayseri transfer yasağını kaldırdı. Aynı günde 8 tane transfer açıkladı. Şimdi bu 8 oyuncunun Kayseri'de nasıl bir momentum yakalayacağını da bilmiyoruz. Çok ters işlerde çıkartabilir Galatasaray adına.
Evet abi senle Galatasaray önümüzdeki hafta Kayseri ile oynayacak. O maçla alakalı da ufak bir yorum alalım senden.
Yani böyle bir maç izlersek senaryosuna Galatasaray rahat çıkar ama Kayserispor kendi oyununu oynamaya çalışırsa, biraz rakibe kendi oyununu kabul ettirirse bence iyi işlerde çıkartabilecek bir takım. Enteresan bir takım Kayseri. Hani şöyle söyleyeyim, Kayseri bu maçı yenebilir.
Başakşehir'le beraber kaldılar.
Aynen. Ya yenebilir, fark da yiyebilir. Kayseri böyle bir kulüp. Son yıllarda özellikle. Ya maça mutlaka dirençli başlayacaktır. Kendi oyun planlarını göstermeye çalışacaklardır. Ki Kayseri Karagümrük'e nazaran daha böyle o boşlukları yakalayabilen bir kulüp. Kontra atakları daha verimli yapabilen bir kulüp. Ama yeni gelen transferlere çok hakim de değilim. Şimdi çok da bir şey söyleyemiyorum ama bu maçtan daha farklı bir senaryo olur.
Zaten onun maç önü videosunda konuşuyoruz.
Aynen, aynen.
Karagümrük de önümüzdeki hafta Göztepe'yi konuk edecek. Bu maçla alakalı ben ufak bir yorum yaparsam Karagümrük Galatasaray yaptığı ön alan presini Göztepe yapmaya çalışırsa çok başı ağrır. Çünkü Göztepe'de savunma arkasına sarkabilecek oyuncu sayısı çok fazla. Ondan dolayı bu hatayı yapmaz diye düşünüyorum. Lig ama eğer yaparsa çok büyük sıkıntılar yaşayabilir Göztepe karşısında Karagümrük. Doh'un bu arada aslında bu maç kötü oynadığı gibi gözüktü ama bence büyük bir eksiklik olacak Karagümrük açısından. Doh.
Tabii tabii ya. Geçen sene özellikle ve bu sene ben daha fazla oynayabilen ve kendini ön plana çıkarabilen bir Doh bekliyordum ama kendini gösterecektir.
Şanssız bir maç geçirdi.
Alışma süreci kötü bir şey. Evet, aynen öyle.
Ki ben orta sahada Johnson'ı da yeterli bulmadım. Geçtiğimiz yılda aslında istikrarlı bir şekilde oynamıştı Karagümrük'te ama bu yıl kötü bir başlangıç yaptı ama rakibin Galatasaray olduğunu unutmamak lazım. Aynı şekilde Doh'ta olduğu gibi o da tam %100'ünü veremedi bu maçta ki zaten lig başında %100'ünü çoğu futbolcu veremiyor daha henüz hazır olmadıkları için. Ligimizin de antrenman kalitesi düşük olduğu için. Ama gittikçe açılırsa bu Doh Johnson ikilisi iyi bir uyum yakalayabilir. Zaten geçtiğimiz yılda beraber oynadıkları için birbirlerine alışık iki isim.
Aynen öyle.
Dediğim gibi bu maç üzerinden çok fazla Karagümrüklü oyuncuları değerlendiremeyiz. Çünkü aralarında çok büyük bir kalite farkı var. Önümüzdeki haftalarda daha çok Karagümrük'ün ne olduğu, ne yapacağı belli olur. Ondan dolayı bu haftada tam bir değerlendirme yapamayız bence Karagümrük adına.
Yani tabii şu fark da var. Karagümrük'ün stadı yok.
Evet.
Seyircide inanılmaz eksikler.
Olimpiyatta.
Bir anda lig yükseliyorsun ve 55 bin taraftarın önünde futbol oynamaya çalışıyorsun. Kolay değil.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Aynı şekilde yorumlarda da görüşlerinizi bekliyoruz. Açıklama kısmında da Diyagonal Medya sosyal medya hesaplarımız var. Onları da takip edebilirsiniz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.